Evet arkadaşlar, bugün kafa topu oynayacağız. Maça girelim. Amatör Ligi 2 yükseldin diyor. Tamam. Bayağıdır girmiyordum oyuna. Lig iyi adamlar var. Girelim. Maçımıza girelim. Uzun, uzun sürebilir. İnternetim kötü. İnşallah kolay rakip gelir. Adamın karakteri iyi duruyor. Sağdaki benim. İlk golü attım. İlk gol, ilk gol, ilk gol. İkinci gol gelir mi? İkinci gol gelir mi? İkinci gol gelir mi? İkinci gole zorluyorum. İkinci gol geldi. Hadi 3 bekliyoruz hocam. 3 bekliyoruz. 3 bekliyoruz. 3 3 3. Üçüncü gol geldi. Rakibin interneti gitti. 4 4 gol. Ah, gol yedik. Gol yedik, gol yedik. Dördüncü gol. Dördüncü gol bekleniyor hocam. Dördüncü gol. Dördüncü gol. Hayır, olmadı gol. Ah, direkten sekti. Dördüncü gol. Dördüncü gol. Biz gol yedik. 2-3. 2-3. Dördüncü gol geldi. 5 gelir mi? 5 gelir ya. Hadi beşinci gol. Beşinci gol. Beşinci gol. Beşinci gol. Beşinci gol. Beşinci gol geldi. Beşinci gol geldi. Sağdaki benim. Sağdaki benim. Ve maç bitti. Kazandık. Maç bitti. Kazandım. Ligde yükseldim. Üçüncü oldum ligde. Konuşamıyorum ya. İyi.